Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlere bilim dünyasında gerçekleşen son derece önemli bir buluşu aktarmak istiyorum. D N A'mızın kendi kendine yeni genler üretebilme yeteneğinin kapısını aralayan önemli bir keşif var. Bilim insanları, D N A'mızın sıfırdan yeni genler üretebilmesinin yeni bir yolunu buldu. Bilim insanları, D N A'mızın sürekli değişen ortamlarımıza hızlı adaptasyon için yeni genler oluşturmak üzere genetik bir ileri sarma düğmesini nasıl kullanabileceğini keşfetti. Finlandiya'nın Helsinki Üniversitesi'nden araştırmacılar, D N A replikasyon hataları üzerine yaptıkları bir araştırma sırasında bazı tek mutasyonların palindromlar ürettiğini, yani geriye ve ileriye doğru aynı şekilde okunduğunu buldular. Doğru koşullar altında bunlar mikroRNA genlerine dönüşebilir. Bu küçük, basit genler diğer genlerin düzenlenmesinde önemli bir rol oynar. Pek çok miRNA geni evrimsel tarihte uzun süredir mevcuttu, ancak bilim insanları primatlar gibi bazı hayvan gruplarında aniden yepyeni miRNA genlerinin ortaya çıktığını keşfetti. Yeni çalışmanın ilk yazarı, biyoinformatikçi Heli Mönttinen, yoktan yeni genlerin ortaya çıkması araştırmacıları büyüledi diyor. Artık R N A genlerinin evrimi için zarif bir modelimiz var. Bu son derece verimli gen yaratma yöntemine olanak tanıyan hatalara şablon değiştirme mutasyonları T S M'ler deniyor. T S M ile ilişkili miRNA oluşturma süreci, yeni işlevsel proteinlerin evrimleşme sürecinden çok daha hızlıdır. Proje lideri ve biyoinformatikçi Ari Löytynoja, D N A her seferinde bir baz kopyalanır ve tipik olarak mutasyonlar bir dizüstü bilgisayar klavyesindeki yanlış yumruklar gibi hatalı tek bazlardır diyor. Başka bir bağlamdan kopyalayıp yapıştırmak gibi daha büyük hatalar yaratan bir mekanizma üzerinde çalıştık. Özellikle metni geriye doğru kopyalayan ve böylece bir palindrom oluşturan durumlarla ilgilendik. Tüm R N A molekülleri, molekülü çalışma şekline kilitleyen tekrar eden baz setlerine ihtiyaç duyar. Ekip, son derece kısa olan ve yaklaşık yirmi iki baz çiftinden oluşan mikro R N A genlerine odaklanmayı seçti. Ancak basit mikro R N A genleri için bile rastgele baz mutasyonlarının yavaşça bu tür palindromik koşular oluşturma şansı çok düşüktür. Bilim insanları bu palindromik dizilerin nereden geldiği konusunda şaşkındı. T S M'lerin hızla tam D N A palindromları üretebildiği ve daha önce kodlamayan D N A dizilerinden yeni mikro R N A genleri oluşturduğu ortaya çıktı. Bir R N A molekülünde bitişik palindromların bazları eşleşebilir ve saç tokasına benzeyen yapılar oluşturabilir. Bu tür yapılar, R N A moleküllerinin işlevi için çok önemlidir, diyor biyoteknolog Mikko Frilander. Birçok primat ve memelinin tam genomları hali hazırda haritalanmış durumda.
Araştırmacılar bu genomları özel bir bilgisayar algoritması kullanarak karşılaştırarak hangi türlerin mikroRNA palindrom çiftine sahip olduğunu bulabildiler. Mönttinen, geçmişin ayrıntılı bir modellemesiyle tüm palindromların tek mutasyon olayları tarafından oluşturulduğunu görebildik diye açıklıyor. D N A replikasyonu sırasında şablon değiştirme, tek bir mutasyon olayının D N A'da yeni bir miRNA geni için mükemmel yapıyı oluşturmasını sağlar. Bu, bireysel yapı taşlarıyla meydana gelebilecek yavaş ve kademeli değişikliklerden çok daha etkilidir. Primat soy ağacında, insanlarda en az on sekiz yepyeni miRNA genine yol açmış olabilecek bu yapılardan altı binin üzerinde bulundu. Bu, primatların ilk ortaya çıkışından bu yana ortaya çıktığı düşünülen tüm miRNA'ların yüzde yirmi altısına tekabül ediyor. Evrimsel çizgileri kapsayan bu gibi bulgular, evrensel bir mikroRNA geni yaratma mekanizmasına işaret ediyor ve ekip, sonuçların diğer R N A genlerine ve moleküllerine de uygulanabileceğini düşünüyor. İnsan sağlığını potansiyel olarak etkileyebilecek yeni mikroRNA genlerinin ortaya çıkması nispeten kolay görünüyor. Primatlarda antiviral yanıtı etkileyen H S A M I R beş yüz yetmiş altı gibi T S M ile ilişkili bazı mikroRNA'lar hali hazırda işlevsel önem göstermiştir. Yazarlar, mikroRNA genlerine dönüşebilen birçok T S M varyantı insan popülasyonları arasında ayrışıyor diye yazıyor ve bu da T S M sürecinin şu anda aktif olduğunu ve genomlarımızı şekillendirdiğini gösteriyor. Bilimsel ilerlemelerin detaylarını öğrenmek ve bilim dünyasındaki yeni gelişmeleri tam anlamıyla kavramak için Bizsiziz nokta com'a göz atmayı unutmayın.